Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son videoda arkadaşıma Amber çıkmıştı. Son videoda bir iki dakika dur. Tamam, heyecandan arkadaşım şu an Amber'a hazır verip çekiyor. Başlayalım. Bu videonun hemen üstüne çekiyoruz diyecektim. Ne oldu? Birinin bağlanıyor, bir şey olmamış. Hemen videonun üstüne çekiyoruz. Sıcağı sıcağına Amber çıktı diye. Ben de Dynamike aldım bir videodan, önceki videodan akıllandım. Yani oy mükemmel ha. Ya bana çıksa ben oynayamayabilirim de. Tam arkadaşımlık bir karakter yani. Derken ölmesi de düşündürücü tabii yani. Neyse güzel. Şuraya gelmez. Al be. Allah Allah. İlla ulti istiyor bunlar da. Öl ölecek bu. Bak ölecek. Şuraya bir ulti. Kaçarım ki ben. Lan orada onun duosu yok muydu ya? Allah Allah. Neyse. Adam kör vuruş yapıyor ya. Kanki şunu al. Aynen. Öldün, öldün, öldün. Öldün lan. Nasıl ölmüyor? Allah Allah. Amber birinci seviye olduğu için olabilir arkadaşlar. Oha, iki yedi adam. Öldü mü? Ölmüş ve kazandık sonunda. Evet, Dynamike'ın ve Amber'ın çalışmasıydı bu. Abi Amber çıktı adam. <laughs> Hala anlamıyorum şu an, neyse. Hayvan gibi jeton da aldım ben. Ne oluyor? Neyse. Dynamike. Hiç hiç gerek yok. Vurma vurma. Heh. Ben vururum yani. Hadi aldık onu. Aldık aldık aldık. Güzel. Güzel. Kanki o kadar da. Oy. Alayım mı ki? Alayım alayım.
Lan nasıl ölmedi ya? Odaklandım bir oynadım orada da. O ölmeliydi. Hadi kanki git al onu. Şunu ben alayım. Çok iyi. Aman aman dur tik aman. Vallahi bayıltmaz öldürür. Hop. Ya oğlum. Enerjisi nasıl bitmedi onun? Neyse. Onun enerjisi nasıl bitmedi ya? Ben alırım normalde onu. Arkadaşlar geri geldim. Seviye arttırıp gelmiş Amber'ı. Şimdi tekrardan giriyoruz. Dynamike Amber. Daha dört dakika olmuş bana. on dakika geçti gibi geldi. Ona göre videoyu bitireceğim. Video çekme hafızam dolabilir. Yani kapanış yapmadan gidebilirim. Haberiniz olsun. Ama sonra yazarım zaten. Büyük ihtimal. Hop. Poco öldün sen herhalde. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Bu arada e, seviye beş yaptı. Yani bir tık daha güçlü olur. Hatta yani bir tık değil beş tık daha güçlü olur. Evet, bir Amber'cı olarak. Bu ne ya? Oyun bitti. Rosa'ya kafayı taktım ya. Gel. Kanki Rosa'ya. Öldün mü? Ölmüş olması gerekiyor derken biz öldük. Neyse. Aa, yalnız bu arada Amber çok O P yani. Çok saçma bir gücü varmış. Onu fark ettim yani. Anam Nita dur. Crow git vallahi bak. Öleceksin kalacaksın. Aa, Dynamike niye orada durdu ya? Şurada enerji çıkmış hemen. Hemen hemen hemen. Aldım aldım aldım. Hop Nita gel. Nita buraya gel. Nita git tamam. Onu da al. Spam alayım tamam. Aldım aldım. Reis sakin be.
Hadi oğlum. Aldık aldık, bravo. Seni de ama aldım, of. Hop seni de mi alıyorum? Ne? Of, manyak bir Dynamike oynanışı izlediniz az önce. Ölmeyeydin iyiydi be. Neyse. Allah'tan Dynamike almışız ya. Anam anam dur ama ama. Ya reis bir sakin ya. Arkadaşlar ee, çok kısa bir kesinti oldu. Yani tabletin video çekme hassası olduğu için son bir el atıp artık videoyu sonlandıracağız. Amber'ın heyecanına son ver, ver, vereceğiz değil mi? Yani Amber'ı bir heyecanını bir atalım. Yani keşke ya video çekiyor ya video çekiyorduk gerçi de. Keşke o da çekiyor olsaymış. Neyse bakalım. Hayırlısı diyelim. Yani çok nadir rastlanan olaylardan biri oldu. Video çekerken Amber çıkması. Da ölmeseydin be. Dynamike'ım ne yapacağım? Hop bir sen öl bir. Sen de mi öleceksin? Öldün mü? Ölmemiş. Ya şu Lou da çok gerçekten güçlü karakterlerden biri yani. Ölmesi gerekiyor derken ölmedi. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Beni bırakın. Beni sal benim. Ben bu arada yediliyim. Ben ölsem büyük ihtimal Yusuf bana söver yani. Şurada biri mi varmış? Yokmuş. Burada değil. Nerede? Ah, ah. Kanki buna be. Lan yavaş yaktın. Her yeri yaktı adam. Kabul ediyorum benim salaklığım. Ama aslında ben taktiksel oynayayım dedim. Olmadı. Neyse bugünlük bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videodayken Amber çıktı. Bunun hatırına bir abone olursanız, bir de like atarsanız güzel olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.